Şimdi hocam öğrencilerin direkt sorduğu soru anlamında aslında cevap verdik ama öğrenci hani biraz daha böyle lokal, biraz daha böyle hap gibi, hani şu sorunun hemen cevabını alayım gibi yaklaştığı için onu sormak durumunda kalıyoruz. Bu mesleğin önü açık mı? Geleceğini nasıl görüyorsunuz? Birkaç cümle. Zaten aslında cevapladınız, siz de biliyorsunuz. Ama bu mesleğin önü açık mı? Nasıl görüyorsunuz? Bu anlamda buyurun.
Şimdi tabii bu da önemli bir soru aslında. Güzel vurgulanması gerekir. Yani bu günlerde özellikle yapılan ben seminerlere, bu webinarları falan böyle takip etmeye çalışıyorum. Özellikle bu dijital teknolojilerde yaşanan yeni gelişmeler bizi farklı bir yere götürüyor. Zaten bu pandemi süreci gösterdi bunu bize. Nereye götürüyor? Bütün hayatımız dijitalleşiyor. Biz istesek de istemesek de buna karşı koyamıyoruz yani. Dijitalleşiyor. Ve araştırmacıların birçoğu zaten net bir şekilde şunu söylüyor. Mesleklerin yüzde sekseni değişecek. Yani bugünkü olduğu gibi kalmayacak kesinlikle. Ya evrilecek ya yok olacak veya farklı bir formda karşımıza çıkacak diye. Şimdi tabii öğrenci böyle bakınca ister istemez kaygı duyacaktır. Yani adli bilişim de acaba evrilecek mi? Farklı bir e, boyuta dönüşecek mi? Bu anlamda aslında e, en avantajlı disiplinlerden bir tanesi bizimki. Neden? E, çünkü zaten şu anda dijital teknolojiyi takip eden, onunla uyumlu bir şekilde gitmeye çalışan bir disiplin. Dolayısıyla biz mesela diyelim ki beş yıl önce bir e, akıllı saat e, hayatımızda çok olmadığı için onu bir dijital delil olarak görmüyorduk ama şu anda akıllı saat, drone, işte bizim çamaşır makinamız, buzdolabımız, televizyonumuz, bunlar için bizim artık bizim için bir dijital delil. E, dolayısıyla biz bunları takip etmek zorundayız. O yüzden ben e, adli bilişim mühendisliğinin belki bu dönüşümde en avantajlı disiplin olduğunu düşünüyorum. Hayatımıza yeni giren bu dijital e, teknolojilerle ve bunları kullanan yazılım, yani yapay zeka yazılımları vesaire falan, bunların da etkisini düşünerek söylüyorum bunu. E, önümüzdeki e, yıllarda çok daha hızlı e, dijitalleşeceğiz ve bütün hayatımıza giren her dijital e, cihaz, yazılım veya donanım veya ortam bizim için yeni bir inceleme ortamı olacaktır. Çünkü niye biz adli delil, e, dijital delil inceliyoruz? Bütün bu ortamları biz bilmek zorundayız, takip etmek zorundayız. E, bu anlamda doğru, çok güzel bir soru, yerinde bir soru. Acaba değişecek mi veya yok olacak mı? Kesinlikle yok olmayacak, aksine büyüyecek, belki de yan dallar açılacak bir disiplin olarak görüyorum.
Son olarak söylemek istediğiniz var mı? Çok teşekkür ediyorum. İyi de bir sohbet oldu. Öğrencilere çok faydalı olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Son olarak söylemek istediğiniz, gözümüzden kaçan, sizin demek istediğiniz var mıdır hocam? Buyurun.
Ben çok teşekkür ederim Veysel Bey. Böyle bir fırsat verdiniz bize. Umarım öğrencilerimize gerçekten faydalı, rehber olma açısından iyi bir video olacaktır. Zaten sizin bu alanda çalışmalarınız da güzel. Öğrencilerimiz takip ediyorlar. Ben bu anlamda size de teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize de en iyi dileklerimle başarılar diliyorum. Umarım istedikleri, zevkle yapacakları, gerçekten sıkılmadan ciddi bir araştırma arzusuyla çalışabilecekleri bir meslek edinmek için bu sıraları geçinirler. Çünkü bu çok önemli bir şey. Ülkemizde maalesef bu yönlendirme işi çok böyle yüksek başarımla gitmiyor yani. Belli bir yere geliyor, öğrenci memnuniyetsiz kalıyor. Bölüm değiştiriyor veya acaba farklı bir alan benim için daha mı doğru olur falan diye böyle bir kararsızlık yaşıyor. E, bu anlamda da bu programlar falan çok verimli olacaktır öğrencilere. E, bunun için ben öğrencilere, öğrencilerimize son olarak şunu tavsiye edebilirim. E, lütfen arkadaşlar, sadece belli bir parametreyle gitmeyelim. Yani e, şu anda gençsiniz, e, heyecanlı bir ruhunuz var. E, yani sadece iyi bir ilde okuyayım veya sadece iyi bir para getirecek bir meslek okuyayım e, veya işte sadece e, amcam şunu dedi, babam şunu dedi, annem şunu dedi, o yüzden ben bunu okumalıyım falan gibi böyle hani kendimizi sınırlandırmayalım arkadaşlar. E, kalıplar arasına almayalım. Gerçekten kendi içimize soralım. Biz bu mesleği yapmak istiyor muyuz? Biz bu işi yapmak istiyor muyuz? Bizim buna olan ilgimiz mevcut mu? Motivasyonumuz mevcut mu? Eğer böyleyse inanın bana başarı da para da sizi takip edecektir. Siz değil onları yani. O yüzden lütfen kendi ilgi alanınıza, başarabileceğiniz, severek yapacağınız işe yönelin. Bu hangi meslek olursa olsun, hiçbir mesleği küçümsemiyorum. Bakın hepsi de bizim için değerlidir. Ama kesinlikle kendinize sorun. Ben hangi mesleği gerçekten yapmak istiyorum? Bundan sonra bu videolarda takip ederek doğru karar vereceğinize ben eminim. Ülkemize, milletimize, bütün dünya insanlarına faydalı birer birey olarak da yetişmenizi arzu ediyoruz tabii ki. Çok teşekkür ederim Veysel Bey.
Hocam, hocam ben teşekkür ederim. Şu açıklamayı yapayım. Sizinle paylaşmıştım röportaj öncesinde. Kendi adıma söylüyorum. Öğrencilerimiz bizim geleceğimiz. Yani bizim öğrencilerimize, bizden sonraki nesle iyi şeyler bırakmamız gerekiyor. Tabiri caizse biz onlardan önceki nesil olarak biz iyi postacılık yapmamız gerekiyor. Doğru güzel şeyleri onlara ulaştırmamız gerekiyor. Bu anlamda ben şunu söylüyorum. Öğrencilerimizin doğru tercih, doğru kariyer planlaması yapmak adına şu an zaten eğitim alıyorum. Kendi adıma söylüyorum. Sınav sürecinden sonra bu eğitimlerle beraber öğrencilerimize katkıda bulunmak adına tüm hazırlıklarımı yapıyorum. Aynı zamanda kendi web siteme bir tercih robotu, gelişim yolculuğu nokta com tercih robotu yaptırıyorum. Tamamen öğrencilerimizin doğru bilgiyi alıp doğru sonuca ulaşmaları için. Çünkü kafamda olan şey şu, özetle doğru bilgi doğru sonucu getirir. Biz ne kadar doğru sağlıklı bilgiyi alırsak O bilgi bize ışık olacaktır, fener olacaktır.
Doğru.
Gelişim yolculuğu dediğimiz yolumuzu aydınlatacaktır. Gelişim yolculuğumuz da istediğimiz şekilde devam edecektir. E, vurguladığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü kariyer tercihi çok önemli, tercih çok önemli. Tercihte doğru karar vermek çok önemli. Ama doğru karar verebilecek doğru bilgileri de bizim sunmamız gerekiyor. Bu anlamda ben hazırlıklarımı yaptığımı düşünüyorum. Devam ediyor. İnşallah faydalı olacağız hocam. Hocam çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel katkılarda bulundunuz. İnşallah biz de bunu yayınlayarak doğru kişilerin doğru yere gelip ülkemize doğru şekilde hizmet edebilecek nitelikte olmalarına katkıda bulunuruz. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim bize bu fırsatı sunduğunuz için. Çok sağ olun. Evet, öğrencilerimize yön verecektir. Çok sağ olun. Peki, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere. Sağ olun.